Rüzgara karşı suya yazılan hikayeyi takipte 9. bölümüyle sizlerle. Cumhurbaşkanlığı 5. Uluslararası Yat Yarışları, Cumhuriyet Kupası yarış tutkunlarını İstanbul Boğazı'nın büyülü sularında yelken açmaya davet etti. Rüzgara karşı Cumhuriyet Kupası için İstanbul'da Kalamış Setur Marina'da 86 ekip 9 farklı ülkeden yaklaşık 750 sporcu Boğaz'da Cumhuriyet Kupası için mücadele verecek. Cumhurbaşkanlığı 5. Uluslararası Yat Yarışları Cumhuriyet Kupası bugün Caddebostan Adalar Parkuru'nda Fişekhane etabıyla başlıyor. Fişekhane etabında gezgin sınıfı tekneler için coğrafi rota yarışı yapılacak. IRC ve Sports Boat sınıfları için de 2 adet şamandıra yarışı heyecanı var. Cumhuriyet Kupası Boğaz'ın engin sularında iki kıta arasında düzenleniyor. Bu durum Cumhuriyet Kupası'nı dünyada eşi benzeri olmayan bir yarış haline getiriyor. Cumhurbaşkanlığı 5. Uluslararası Yat Yarışları Cumhuriyet Kupası'nda Boğaz'ın büyülü sularında yarışçıları eşsiz bir deneyim bekliyor. Boğaz'ın değişken rüzgar koşulları ve güçlü akıntıları yarışın her anında farklı bir strateji gerektiriyor. Denizde yön bulma, rüzgarı doğru kullanma ve rakiplerle mücadele etmek, takım olarak en iyi performansı sergileyebilmek ve Boğaz'ın eşsiz manzarası. Rüzgara karşı iki kıta arasında rüzgarla dans eden yelkencilerin büyülü dünyasına yakından bakıyor. Hazır mısınız? Yarışların kalbine gidiyoruz. 86 ekip, 9 farklı ülkeden 750 sporcu Kalamış Setur Marina'ya teknelerini bağladı. Saatler 9'u gösteriyor. Saat 11.45'te start alacaklar. Son hazırlıklarını yapıyor tekneler. Hadi gelin bakalım son hazırlıklara.
İşte yarış sabahındayız. Saatler 9.25'i gösteriyor. Tam 2 saat sonra 11.25'te ekipler start alacaklar ve son hazırlıklarını yapıyorlar. Şimdi Marmara Üniversitesi ekibinin yanındayız ve skipperları Ali yanımızda. Ali merhaba.
Merhaba. Bugün erken saatlerde buraya geldik. İlk antrenmanımızı yapacağız. Ekip çok enerjik, çok motivasyonumuz var. İki ödül için denize çıkıyoruz. Gezgin sınıfında birinci olmak için denizdeyiz. Aynı zamanda üniversite özel ödülü için suda olacağız. Herkese başarılar diliyorum.
Daha önce katıldınız mı Cumhurbaşkanlığı yarışlarına?
Katıldık. Bu üçüncü katılışımız.
Altınbaş Üniversitesi deneyimli bir ekip, bu yarışlara birçok kez katılmış ve yanımızda skipperları Can var. Can merhaba, kolaylıklar diliyoruz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Yarış sabahındayız. 2 saat sonra startı alacaksınız. Neler söyleyeceksin?
Yani biz de her sene olduğu gibi çok heyecanlıyız. Bu yarışı da çok seviyoruz katılmayı. Yarışmayı da çok seviyoruz. Umarım yine bir derece sağlayacağız. Yarışta 4 kadın 4 erkek olmak üzere 8 kişilik bir ekibimiz var. Yani ekiplerimiz, yani daha doğrusu yarışçılarımız çok heyecanlı. Umarım bir derece yapacağız.
Provanız nete, rüzgarınız kolayına olsun Can. Bol şanslar diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nilüfer Hanım, biz çok iddialıyız.
O iddianız her yerden belli oluyor. Bol şans diliyoruz.
Teşekkürler.
Altınbaş ekibi. Şans yanınızda olsun. Bol şans diliyorum size. Hoşçakalın. Yarışlara 9 farklı ülkeden 750 sporcu katılıyor. Şu an Rus ekibinin yanındayız ve Sergi, skipperları Sergi yanımızda. Bakalım burada olmak nasıl bir duygu?
Hello everyone. We're a team from Russia.
Herkese merhaba. Biz Rusya'dan katılıyoruz.
We're glad to be in Istanbul.
İstanbul'da olmaktan dolayı çok mutluyuz.
It my was third race in Bosphorus because we can sail in this.
Bu bizim Boğaz'daki 3. yarışımız. Yelkencilik için harika bir yer.
It's a big super regatta, and we're very glad to be a part of this regatta.
Bu yarışta olmaktan çok gururluyuz.
Mertcan, Caddebostan Adalar Parkuru'nda zorlu bir yarış sizi bekliyor. Daha önce bu parkurda yarıştınız mı?
Bu parkurda çokça yarıştık. Bu parkurun tek dezavantajı adaların arkasında havanın bitmesi sadece. Bugün de bir tık böyle çıtır 9-10 knotlık bir havamız var. Bakalım, çalıştık bugün için, çok çalıştık özellikle. Bugün ve 29 Ekim için. Bakalım ama.
Bol şans diliyoruz size. Ekip gerçekten heyecanlı şekilde hazırlıklarını sürdürüyor. Aynı ekiple mi gireceksiniz yarışa?
Evet, aynı ekiple gireceğiz. Güveniyoruz kendimize. Kalabalık bir filo var. 86 tekne olacak. Bakalım, kalabalık filoları seviyoruz. Bakalım neler olacak.
Hep birlikte heyecana takip edeceğiz. Daha önce başarılarınız oldu mu bu kupada?
Daha önce hiç birinciliğimiz olmadı aslında. İkincilik, üçüncülük çokça kez yaşadık. Ama bu sefer birincilik için geleceğiz. Tam kadroyuz.
Doğuş Üniversitesi bu kez birincilik sizin olsun. Bol şans diliyorum.
Bunu da size verelim.
Ah, teşekkürler.
Hatıra olarak.
<laughs> Hoşçakalın. <laughs> Merhaba ekip. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Selamlar.
Selam.
Türk Online ekibinin yanındayız. Deneyimli bir ekip bu ekip. Hem birincilik hem üçüncülük birçok başarıları var ve burada da çok iddialılar. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Turk Online Skipper'ı Mert ben. Bu yarış için çok özel hazırlandık. Gerçekten bizim için çok anlamı önemli bir yarış. Takımımıza güveniyoruz. Bu yarış için de başarılı bir derece almayı da planlıyoruz açıkçası.
Bol şans diliyoruz tüm ekibe.
Çok teşekkürler.
Ekip bol şans diliyorum size. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Hoşça kalın.
Caddebostan Adalar Parkuru'nda ekipleri 5 saatlik zorlu bir yarış bekliyor. Ekipler Setur Marina'dan start alanına doğru takipte. Boğaz'ın mavi sularında adrenalin dolu bir yarışa hazır mısınız? İstanbul'da nefes kesen rotada yelken tutkunlarının kalbinde yer edecek unutulmaz macerayı rüzgara karşı an beyan sizin için takipte. Pruvanız neta, rüzgarınız kolayına olsun. İyi seyirler.
Fişekhane etabında ekiplerin zorlu mücadelesi devam ediyor. Şu an 86 ekip Kınalıada ve Burgazada'dan dönerek finişe doğru yaklaşıyor. Rüzgara karşı an be an ekipleri takipte. Fişekhane etabının zorlu parkurunda ekipler denizdeler ve yarış sportif direktörü Engin Yuva Aktaş'la birlikteyiz. Hocam, nasıl bir yarış seyri izliyorsunuz?
Merhaba. Bugün yaklaşık 85 tekneyle yarışımız başladı. Bugün iki farklı yarış yapılacak. Dün de bahsetmiştik. Gezgin sınıfları için coğrafi bir yarış yapıldı. Onların startı 12'de verildi. Şu an yarışıyorlar. Ekipler Kınalıada'dan start ettiler. Heybeliada civarlarındadırlar şu an. Onların rotası bütün bu adaların etrafını dönüp bulunduğumuz yerde, bu Moda Koyu'nda finish vermek. Diğer IRC sınıfları, daha böyle profesyonel yarışan ekiplerde bugün şamandıra yarışı yapacaklar. Hava koşulları çok uygun. Güneşli, bulutsuz ve rüzgarlı bir hava var. Her şey mükemmel gidiyor şu ana kadar. Bugün yapılan etabın adı Fişekhane etabı. Fişekhane etabının özel ödülleri var. Bugün yarışan ekipler 4 sınıfta 4 ayrı kupa kazanacaklar. Bu ödülleri de 29 Ekim'deki yapılacak Fişekhane'deki büyük ödül töreninde kazananlara takdim edecek.
Fişekhane etabını ilk sırada tamamlayan ekipler Setur Marina Kalamış'a yanaşmaya başladı.
Caddebostan Adalar Parkuru'nda zor bir yarışı geride bıraktınız ve Setur Marina'ya giren ilk ekipsiniz. Nasıl geçti yarış?
Yarışın ilk gününde bugün çok hava güçlü bir hava vardı. 15-20 knot Poyraz esiyordu. Yarış daha sonra Caddebostan açıklarına devam etti. Bugünü tamamladık. Asıl özel gün olan 29 Ekim'i bekliyoruz. 29 Ekim'de daha güçlü, güzel bir yarış bekliyoruz.
Bu denemeydi diyorsunuz.
Evet.
<laughs> Nasıl geçti yarış?
Çok heyecanlıydı. Kıran kırana bir yarış oldu. Aslında birinci, ikinci, üçüncü bitirenler çok yakın bitirdi birbirlerine. Güzel, çok güzeldi. 29 Ekim'i heyecanla bekliyoruz.
29 Ekim'de bol şanslar diliyoruz. İyi dinlenmeler ekip. Rüzgara karşı bugün Fişekhane etabında denizlerin cesur kahramanlarıyla birlikteydi. Hep birlikte yarışların kalbine indik. Ekipler 5 saatlik bir mücadele verdi. 86 ekip Fişekhane etabında rüzgarla dans ederken aslında her biri gönüllerin şampiyonu oldu. Bu heyecan dolu mücadele sona ererken yarışçıların azmine ve doğanın gücüne bir kez daha tanıklık ettik. Ancak bu sadece bir başlangıç. Büyük finalde 29 Ekim'de Cumhuriyet Kupası için verecekleri mücadelede nefesler tutulacak. Cumhuriyetimizin 101. yaşını coşkuyla kutlarken İstanbul Boğazı'nda da tam bir şölen yaşanacak. 86 ekip, 9 farklı ülkeden yaklaşık 750 sporcu Boğaz'da Cumhuriyet Kupası için mücadele verecek. Rüzgara karşı bu büyük finali ve zafer anını sizin için an be an takipte olacak. Pruvanız neta, rüzgarınız kolayına olsun. İyi seyirler.